Cibril Hadisi olarak bilinen Abdullah bin Ömer'in babası Hazreti Ömer'den naklettiği bu hadis şöyledir. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat çıka geldi. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor, bizden de kendisini kimse tanımıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı, ellerini de uylukları üzerine koydu ve "Ya Muhammed, İslam nedir?" dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse beyti hac etmendir buyurdu. O zat, doğru söyledin dedi. Babam dedi ki, biz buna hayret ettik. Zira hem soruyor hem de tasdik ediyordu. İman nedir dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanman, bir de kadere, hayrına, şerrine inanmandır buyurdu. O zat yine doğru söyledin dedi. Bu sefer İhsan nedir dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görür buyurdu. O zat, bana kıyametten haber ver dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu meselede kendisine sorulan, sorandan daha çok bilgi sahibi değildir buyurdular. O halde bana alametlerinden haber ver dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam, annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak başı kabak koyun çobanlarının yüksek ve mükemmel bina yapmakta birbirleriyle yarışmalarıdır buyurdu. Babam dedi ki, bundan sonra o zat gitti. Ben bir süre bekledim. Sonunda Allah Resulü bana, ya Ömer, o soru soran zatın kim olduğunu biliyor musun dedi. Allah ve Resulü bilir dedim. O Cibril'di, size dininizi öğretmeye gelmişti buyurdular.